Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Türkçe derslerimize başlıyoruz. Müfredatımız yenilendi, kitabımız yenilendi. Bir Kelime Seyyahı isimli metnimizin etkinliklerini şimdi birlikte yapacağız. Haydi başlayalım, etkinliğimiz var. Anlamını beğendiğiniz ya da söylemekten hoşlandığınız kelimeleri bir hazine sandığında saklayacak olsaydınız bu kelimeler neler olurdu söyleyin diye söylüyor. Şunları yazdım. Benim sandığımda aile, sevgi, arkadaşlık, merhamet, umut ve barış kelimeleri olurdu. Yanlarına parantez içinde seçme sebeplerimi, anlamlarını yazdım. Sizler de yazabilirsiniz veya sadece kelimeleri yazabilirsiniz. İkinci etkinlikte sözlük kelimesi yerine hangi kelimeleri kullanabilirdiniz diye soruyor. Yani yeni bir kelime olsa ne olur diye söylüyor. Bakın aşağıya yazdım. Söz sandığı olabilirdi. Kelime evi olabilirdi. Anlam kutusu olabilirdi. Söz denizi olabilirdi. Kelime bahçesi olabilirdi. Yan taraflarına da sebeplerini yazdım. Son olarak da yandaki bulmacayı Türkçenin köklü ve zengin yapısını yansıtan kelime ve kelime gruplarından hareketle yazın diye söylüyor. D kelimesini derin yazdım. İ bilgi yazdım. Ortada i kullandım. Bu zaten verilmiş. Kitap olabilir, kimlik olabilir, edebi olabilir. Sonu i sevgili öğrencilerim. Veya deruni gibi bir şey yazabilirsiniz. Z'ye de zenginlik zaten yazılmış. Şimdi anlamını tahmin etme stratejisini hatırlatıyor. Metnin ilerleyen bölümlerini tahmin etmemizi istiyor ve birinci anlayalım kısmını bize tahmin etmemizi istiyor. Bakın okuyacağız. Burada tahmin isteyecek. Okuyalım isterseniz. Şurası çok önemli değil. Mahmut meraklı bir çocuktu. Duyduğu, gördüğü her şeyin neden ve niçinlerini araştırmayı çok severdi. Sevmekten de öte bu onun için bir tutkuydu. Bazen gecenin bir yarısı yatağından kalkıp evdekileri uyandırmamaya dikkat ederek dedesi Muhammed Buğra Han'ın büyük kütüphanesine girer, aklına takılan soruların cevabını araştırırdı. Eğer cevap bulamadıysa o gece sabahı zor ederdi. Uyanır uyanmaz da sorabileceği kişilere sorar, cevabını öğrenmeden rahat edemezdi. Mahmut medreseden çıktıktan sonra arkadaşlarıyla tepük oynamaya gitmişti. Bir süre oynadıktan sonra aklına bir soru takıldı. Bu oyuna neden tepük denmiş olabilirdi? Birinci tahmin sorumuz bu. Tahminim oyunun isminin neden böyle olduğunu öğrenmeye çalışacak sevgili öğrencilerim. Bundan sonra değil mi? Mesela bu oyuna neden tepük demiş? Meraklı kişi bunu tahmin eder. Tahminimize bunu yazıyoruz. Gerekçemizde çünkü o hep kelimelerin anlamını merak ediyor. Yukarıda bundan bahsettik. Devam ediyorum bakın şimdi. Top kendisine doğru geldiğinde arkadaşları ona bağırıyorlardı. Haydi Mahmut vursana, haydi vur vur. Mahmut önündeki topa bakıp duruyor fakat aklına takılan sorudan başka bir şey düşünemiyordu. Arkadaşları hiç kıpırdamadan duran Mahmut'un bu haline anlam veremedi. Hatta bir tanesi dayanamayıp yanına gitti. Mahmut arkadaşını fark etmemişti bile. Düşünüyordu. Neden başka bir şey değil de tepük? Yanına gelen arkadaşı biraz kızgın. Ne diye durdun ki şimdi? Neden vurmuyorsun? Niye diye sorunca Mahmut heyecanla Buldum, buldum işte. Herhalde topa vurduğumuz, teptiğimiz için bu oyuna da tepük denmiş dedi. Arkadaşı hiçbir şey anlamamıştı. Şaşkındı. Ne diyorsun sen ya? Mahmut'un gözleri ışıl ışıldı. Arkadaşlarının yanından koşarak ayrılırken buldum, buldum işte diye bağırıyordu. Arkadaşları onun arkasından hayretle baka kaldı. Eve geldiğinde Rabia Hanım oğlundaki heyecanı fark etti. Ne olduğunu sormaya niyetlenmişti ki Mahmut annesine selam verip telaşlı bir şekilde odasına girdi. İkinci tahmin ne olabilir bakın. Odasına koşup tepük kelimesinin anlamını ve onunla bağlantısını hemen not etmeye başladı. Bulduğu şeyleri ne yapıyor? Not ediyor değil mi? Gerekçemiz ne? Böyle tahmin etmemiz için Mahmut'un metinde sürekli merak ettiği şeyleri öğrenmeden rahat edemediği ve bulduğu her şeyi hemen değerlendirme isteği vurgulandığı için bulduğu tepük sırrını da hemen yazması gerekir. Bunu yazmak için odasına gitti veya önünü arkasını tamamlamak için bir şeyler yazmak için olabilir. Bakın aynı şekilde devamını okuyoruz. Dedesiyle sohbetlerini okuyoruz. Bakın daha sonra uzatmayalım. Dedesiyle torunu arasında bir çeşit şifreli konuşma gelişmişti. Yemekten sonra konuşmak için anlaştılar. Burada tahmin ne olabilir? Bakın anlaşmışlar zaten. Tahmin, Mahmut yemekten sonra dedesinin yanına gidip bir gün boyunca merak ettiği soruları ve keşfettiği kelimeleri heyecanla anlatacaktır. Değil mi? Anlaşmışlar zaten. Gerekçemizde metinde şu yukarılarda Mahmut'un meraklı ve araştırmacı karakteriyle dedesiyle şifreli iletişim kurması onun bilgilerini paylaşmak için sabırsızlandığını gösteriyor diyebilirsiniz. Bu şekilde tamamlarsınız. Yani güzel bir metin. Evet, burada bakın öte, adet ve İslamiyet kelimeleri orijinaline uygun yazılmış. Bununla ilgili bir uyarı var. Değerlendirelim kısmında bakın kendimizi değerlendireceğiz. Okuma sürecinizi aşağıdaki puan çizelgesini kullanarak değerlendiriniz. Ölçütteki her bir davranışı gerçekleştirme durumunuza göre puanınızı ya içine yazınız. Bakın gelişmeye açıksak 1, yeterliyse 2, kısmen güçlü 3, çok güçlü bakın 5, güçlü de 4'müş. Kitap ile göz arasındaki mesafe ayarladık. 5 çok güçlü değil mi? Bu kolay. Dik ve rahat oturduk. 5 çok güçlü bir şekilde ayarlarız. Mırıldanmadan ya da fısıldamadan okudum. Buna 5 ya da 4 diyebilirsiniz. Bazı insanlar homurdanır okurken uzun olduğu zaman özellikle 4 yazabilirsiniz. Metnin devamına yönelik tahminlerde evet bulunuruz. Buna da 4 yazabilirsiniz. Bakın bunları topladığımızda 5, 10, 14. Evet 4 daha 18 yapıyor. Aldığımız puana 18 yazalım. Kendime söz. Sonraki çalışmalar için tahminlerime daha fazla yer vereceğim ve fısıltı yapmamaya gayret edeceğim. Bunları 4 dedik ya, bunları gayret ederek 5, 5 yapmak için böyle yazdık. Kendime aferin 5 olanları yazabiliriz. Kitapla göz mesafemizi ayarladık ve dik ve rahat oturma konusunda çok iyiyiz. Çünkü 5, 5 aldık. Şimdi 1, 2 ve 3 ile ilgili tahmin ve gerekçeler yine önümüze geldi. Sizce oyuna tepük adının verilmesinin sebebi ne olmuş olabilir? Şimdi biz tahmin ediyoruz. Bu oyuna tepük denmesinin sebebi evet topa vurup tepme fiilinden türemiş diye söylüyoruz.
2. Mahmut odasına neden telaşlı girmişti? Mahmut bulduğu cevabı hemen yazmak ve aklından çıkarmamak için diye yazmıştık. 3. Mahmut ve dedesi hangi konu hakkında konuşacaklardı? Evet, Mahmut'un gün içinde merak ettiği şeyleri ve öğrendiği kelimelerin anlamlarını ve tepik oyununun adının nereden geldiğini konuşacakları diye tahmin ediyoruz. Metni okuduktan sonra tahminlerimizi kontrol ediyoruz. Hemen hemen tutturduk değil mi sevgili öğrencilerim? Şu noktadan bakın tam isabet kısmına veya biraz eğer sizler başka tahmin ettiyseniz biraz yaklaştım olabilir ama bizimkisi hemen hemen tam isabet. Tahmin ederek okumanın okuma becerinize etkisini aşağıdaki eğik yazılardan birini yuvarlak içine alarak açıklayın diyor. Tahmin ederek okuma, okuma becerimi olumsuz etkileme değil, hiç etkileme değil, olumlu etkilediği yuvarlak içine alıyoruz. Çünkü metni daha dikkatli okuyup anlamını önceden tahmin ederek daha iyi kavradım yazarsınız. Burada yine bir dinleme izleme var. Bunu sınıfta izlersiniz. Çok uzatmayalım. Evet. İçerikte sevgili öğrencilerim, onu izledikten sonra bir kelime seyyahı metnini tekrar okuyun diye söylüyor. Evet, akıcı okuma sürecini tamamlayın demiş. Metni yeniden okuduğumda ilk okumama göre tekrar okuduğumuz için daha hızlı ve daha rahat okuyoruz değil mi? Çünkü metnin artık konusunu da biliyorum. Kelimelerin anlamını da artık tahmin ederek önceden biliyorum. Burada göz kaslarıyla bakın sola sağa, yukarıya aşağıya, evet, yuvarlak yapma, tersine bakın bu şekilde yapma gibi etkinlikler var sevgili öğrencilerim. 8 yapma gibi. Bunları sürekli yaparsanız göz kaslarımız gelişecek ve atlayarak daha hızlı okuma kapasitesine erişeceğiz. Buna da zaten hızlı okuma yöntemlerinden bir tanesi bu göz hareketleri, göz kaslarını geliştirme çalışmaları. Buna da gayret edelim. Şimdi burada kelime anlamları ve aşağıya yerleştirmemiz isteniyor. Evet, gezmek, tanımak, görmek birinciye zaten bakın seyyah yazılmış. 2. Değerli şeylerin saklandığı yer hazine. Buna hazine diyeceksiniz. 3. Şaşkınlığa uğrayıp ne yapacağını bilemez durumda kalmak. Buna da baka kalmak diye yazacağız. 3 bakın yazdım. 4. Güçlü istek ve eğilimin yöneldiği amaç. Buna tutku diye yazacaksınız. 5. Her iki tarafın bakışları karşılaşması anlamında. Evet, ne olur? Göz göze gelmek olacak. 6. İnsanın bir şeye veya bir kimseye karşı yakın ilgi, bağlılıktan bahsediyor. Sevgi. 7. Padişah, Kral Hakan, buna da hükümdar diyeceksiniz. 8. Bir yapının veya yapı grubunun ortasına kalan üstü açık duvarla çevrili alan avlu diyeceksiniz. 9. Eksiksiz, kusursuz, harikulade, buna mükemmel diyeceksiniz. 9. 10. Bir kimseye göre çocuğunun çocuğuna torun diye söyleriz. Bunu yazıyoruz. Son olarak da 11. İslam ülkelerine genellikle İslam dini kurallarına uygun bilimlerin okutulduğu yere de medrese diye yazacaksınız. Oluşan şifremizde sözlük özgürlüktür diye bir şifre çıkıyor.
Dördüncü anlayalım etkinliğinde bir kelime seyyahı adlı metnin konusunu soruyor. Bakın Mahmut'la dedesinin bağı ve Tepük oyunun tarihinden bahsetmiyor. Mahmut'un kelimelere olan merakını yazacağız. B etkinliğinde de bakın metinle ilgili aşağıdaki ifadelerin doğruluk durumunu belirleyiniz. Yanlış ifadelerin üzerini çizip doğrusunu metinden hareketle örnekteki gibi yazın demiş. Tepük elle oynanan değil ayakla bakın. Mahmut aklına takılan sorunun cevabını dedesinin kütüphanesinde araştırır. Bu doğru. Mahmut'un öğrendiği kelimeleri topladığı bir hazine çantası var. Doğru. Mahmut Selçuklu Devleti değil Karahanlı Devleti'nin geleceğiydi yazacaksınız. Bu yanlış. Mahmut ok ve yayı kullanmayı çok seviyordu. Bu da doğru. Burada değiştirilecek bir şey yok. Devam. 5 anlama etkinliğinde. Yani burada bazı şeyler var sevgili öğrencilerim. Şurada göreceksiniz bunları. Yani şuradaki bayat, kayı, emir, çavuldur şeklinde sevgili öğrencilerim. Damgalar var bakın şu şekiller. Bunları bizler buradaki verilen bilgilere göre yazacağız. Yani çok uzamasın. Ünlü bir harfimizin küçük yazılışına benzeyen damga bayundur boyuna aittir. Bakın ünlü bir harfimizden bahsediyor. Sevgili öğrencilerim. Bakın görüyor musun? E harfine benziyor. Bayundur burada. İki mesela peçenek düğer boylarının damgalarında aynı işaretleri vardır. Ancak boylardan birinin işaretlerden biri farklı yöne bakmaktadır. Peçenek ve döğer'e bakın. Hemen gösteriyorum şimdi. Bakın şurası döğer, peçenek şurası. Bakın gördüğünüz gibi şunun sadece yönü farklı. Böyle bilgiler verilmiş. Bunlara göre işte 3 işaretten oluşan işaretler birbirine bitişik düşünüldü. Ünsüz harfimizin büyük yazılışına benzeyen damga kayılı boyuna aittir. Bakın gördüğünüz gibi bakın büyük M harfine benziyor değil mi sevgili öğrencilerim? Gibi bunları tek tek okumaya gerek yok. Buradan okuyorsunuz zaten cevapları da ben verince anlamış olacaksınız. Bizden bakın sınıf içinde bir damga oluşturmamız isteniyor. Bakın şöyle bir şey yapabilirsiniz veya daha kolay şu şekillere bakarak daha basit şeyler yazabilirsiniz. Bakın örnek bir tane yaptım veya sizler şöyle şöyle yaparsınız. Diyelim ki şöyle şöyle yaparsınız. Yanına iki çizgi çizersiniz veya şurasını şöyle çizgi koyarsınız. Buna benzer şeyler yapmaya gayret ederim. Burada da Kazakistan Türkçesi ve Kırgızistan Türkçesi bakın afişleri verilmiş. Görsellerden hareketle ortak sözcüklerimiz, ortak dilimiz içeriğini tahmin edin diyor. Bunlardan bahsediyorsa ne demek istiyordur tahminen? İçerik nedir? Kazak ve Kırgız Türkçelerindeki ortak kelimeler ve dil birliğini anlatıyor. Gerekçe başlık ve afişteki ülkeler farklı Türk topluluklarının dillerindeki benzerlikleri gösteriyor diyebilirsiniz. Şimdi bunu sınıfta izlediğinizde de zaten tahminimiz gerçeğe çok yakın. İçerik ortak sözcükler ve dildeki birlikten bahsediyor. Biz de buna benzer şeyler yapmıştık. Evet, 7'de sevgili öğrencilerim mantı kelimesinden bahsediyoruz. Türkiye Türkçesi ile aynı olan mantı kelimeleri bakın. Başkurt, Kazak, Kırgız, Tatar, Türkmen, Uygur Türkçeleri. Farklı olanlar da Azerbaycan Türkçesi ile Özbek Türkçesi farklıymış. Bunları yazarsınız. Burada da sevgili öğrencilerim Yan tarafta verilen uyarılara dikkat ederek aşağıdaki nefes tekniklerini istiyor bizden. İşte dik durmamız, bir şeyi yiyip içerken diyagram ve nefes tekniklerini uygulamamız. Yani bakın balon şişirir gibi karın şişirir etkinlikleri var. Burnumuza temiz hava almaktan bahsediyor. Ya bunları zaten okuyacaksınız, uygulayacaksınız. Burada da yine sevgili öğrencilerim aşağıdaki tekerlemeleri düzgün ve hatasız şekilde okuyun diye söylemiş. Bunları çalışalım. Pasaklı pimpon pislikten paklandı gibi. Bizlerden de bakın aynı bunun gibi tek tek okumuyorum. Çok uzuyor. Ç ve Ş ile tekerleme yapmamızı istemiş. İkişer tane örnek yaptım. Çekirge çırpınıp çimenler arasında çılgınca zıpladı. Çatıda çakan çakmak çakınca çocuklar şaşırdı. Bu Ç ile. Ş ile şıp şıp şişeler şekerli şurup şişesinde şarkı söyledi. Şapka şen şen sallandı, şirin şekerleri sakladı şeklinde örnek nasıl istiyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi sevgili öğrencilerim noktalama işaretleriyle ilgili etkinlik var. Nokta işaretinden sonra metinde en çok evet sevgili öğrencilerim kullanılan noktalama işareti virgüldür. Virgülün görevleri var. Cümlede eş görevli sözcük gruplarını ayırır. Ara sözleri ve açıklamaları belirtir. Cümlede anlam karışıklığını önler. Mesela devamını yazabilirsiniz. Sıralı cümleleri ayırır. İsterseniz yapın veyahut da hitaplardan sonra değil mi? Sevgili kardeşim, hitaplardan sonra, sevgili öğretmenim, sevgili öğrencim, sevgili annem, hitaplardan sonra gelebilir. Şimdi buna baktığımız zaman aynı anlamdaki olan şu verilen, bakın B etkinliğinde virgüllerin hangi işlevlerde kullanıldıklarını inceleyin ve bunları gruplayın diye söylemiş. Bakın şimdi şuna bakın, şu işaretlediğimde bakın ayar, şuna bakın. O Türkçenin zenginliklerini bilen biri. Bu benim yazım bakın. O Türkçenin veya bu benim gibi deseydi bakın buralarda anlam karışıklığını önlemek için kullanılmış. İkincide de sevgili öğrencilerim yıldıza ve buluta bakıyorum. Umduk, bekledik, düşündük. Her gün sabah erken kalkar kahvaltısını yapar. Burada da sıralı cümleleri veya kelimeleri ayırmak için kullanılır. Bunu yazıyorsun. Üçüncü grupta da bakın kalple çiçek. Evet. Çiçek bakın peki. Burada da sevgili öğrencilerim kendisinden sonraki cümleyi onaylamadan sonra evet, peki, pekala gibi kelimelerden sonra da virgül kullanılır. Bunu da buraya yazarsınız. Yukarıdaki örneklere uygun cümleler yazın demiş. Evet bakın kullandım. Ödevini yaptı, bahçede oynadı. Sıralı cümleye örnek bu gece derken bu gece eğlencelerinden bakın anlam karışıklığını önlemek için de bunu verdim. Bakın üçü de yukarıdakilere uygun. Sizden bir etkinlik yapmamızı istiyor burası sevgili öğrencilerim. Bunun bizle alakası çok yok. Basit bir şey. 5. Evet, burada da bir not kağıdına isminizi ilk harfle başlayan 10 kelime grubu yazınız diye söylüyor. Mesela deyim ikileme kullanabilirsiniz diyor. Bunu çoğaltabilirsiniz. İsmimiz Ahmet. A ile başlıyorum. Anlatmak fiil. Bakın arkadaş isim, akşam zarf, atlamak fiil, araba isim, aklı havada bakın deyim, akıllıca zarf, ağlamak fiil, ağır ağır ikileme. Bunları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmuş. İsimle beraber 10 olmuş sevgili öğrencilerim.
Yapabilirsiniz. Mesela arkadaşınızla yapın. Birbirinize değişin. Etkinlikleri ortak yapın. Çalışmaları var. Yaparsınız. Burada bakın Ş ile tekerleme gibi bir şey yapmış. Ben de aynısını S ile yapıyorum. Sıcakkanlı, ilk harfleri S bakın. Semih, sevimli sandalyesi, sınıfta sessiz sinema oynayanlara sarılıp sevdi şeklinde S ağırlıklı bir şey yazdım. Bizden böyle bir etkinlik istiyor. Bunları çoğaltabilirsiniz. Bu cümleyi seçtim çünkü tüm kelimeler S ile başlıyor. Hem anlamlı hem de akıcı bir tekerleme gibi demiş. Eğlenceli, ritmik. Bunun sebebini soruyor C'de de. Buna göre de bir cevap yazabilirsiniz. Burada da görevimizi bilelim. Etkinliği var sevgili öğrencilerim. Evet. 6. sınıf artık sevgili öğrencilerim biliyorsun 5. sınıfta da yapmışsınız. Geçen sene size başlamıştı. Maarif modeline uygun Türkçe kitaplarımız çok fazla araştırma, tahmin ve kendimiz bilgiye ulaşma yönünde etkinliklerimiz çok fazla. Birlikte bundan sonra yapacağız. Eğer hızlı ilerlerseniz yorumlarda buluşalım. İstediğiniz sayfaları ve etkinlikleri yazarsanız ben de size göre hızlanırım. Matematik kitaplarını da çektim. Onları da izleyin. Sosyal ve din kitaplarınızı da çekeceğim. Sizleri çok seviyorum. Sonraki derslerde ve yorumlarda buluşmak ve görüşmek üzere.